Daha önce çözdüğümüz örneği şimdi muhasebe kayıtlarıyla tekrar yapalım. İşletmeler biliyorsunuz ilk önce ham madde satın alırlardı. Satılan ham madde için fatura gelir işletmeye. Bu faturaya göre işletme 150 madde ve malzeme hesabına ham madde girişlerini yapar. Tabi KDV'si ve satıcıları olan borçları da kaydeder. Satın alınan ham maddeden işletme 80 liralık kısmını üretimde kullandığı zaman stok hesabı olan ek madde ve malzemeden çıkışını yapar ve 710 gider hesabına kaydını gerçekleştiririz. Bir başka önemli gider işçiliklerdir. Bunlar ücret bordrolarına göre hesaplanır. Her çalışan nerede çalıştığı bilindiği zaman işletmeler ücret giderlerini bölümlere göre kaydederler. Esas üretim yerinde çalışanlar için 720 hesap seçilir. Genel üretim giderleri yardımcı üretim yerlerinde çalışanlar için genel üretim gideri seçilir. Pazarlama ve yönetim giderlerini geçen genel muhasebe 1 derslerinden biliyorsunuz. Elbette ücret bordro ile ilgili meydana çıkan borçlar da ilgili kaynak hesaplarına kaydedilir. Ardından işletmeye elektrik faturası geldiğinde bu yine bölümlere göre araştırılır. Üretim bölümlerine ait elektrik yani enerji maliyetleri genel üretim giderlerine, yönetim bölümlerine ait olan kısmı ise 770 hesaba kaydedilir. Tabi faturadan kaynaklı KDV ve fatura borcumuz yine ilgili hesaplara işlenir. Amortisman giderleri hesaplandığında biliyorsunuz daha önce 770 ve 760 hesapları kullanmıştık. Bu dönem üretim yapan işletmelerde genel üretim giderlerinde kullanıyoruz ve 250 hesapla birlikte bunu kaydediyoruz. Eğer işletme kredi kullanmışsa, ki örneğe göre öyle, işletmenin krediden doğan faiz giderlerini de 780 hesaba kaydettikten sonra dönem sonuna geliyoruz ve dönem sonunda işletmenin artık üretim maliyetlerini bulmak için 710, 720 ve 730 gibi hesapları tek bir yerde toplamamız gerekiyor. Bu toplamamız gereken yer aslında 151 yarı mamul üretim hesabıdır. Tüm 710, 720, 730 ne kadar gider birikmişse bütün bunları yarı mamul üretim hesabına topluyoruz. Bu kayıt üretim yerlerinin toplam maliyetini bize veriyor. Yani bu tesisin maliyeti 127 bin lira olarak hesaplanmış durumda. Şimdi tesisin yani üretim yerlerinin maliyetinden sonra acaba bir ürün ürettik mi üretmedik mi bunu anlamamız gerekiyor. Bunun için dönem sonunda yarı mamul kalmış mı kalmamış mı bunu bilmemiz gerekir. Bu örneğimizde dönem sonunda yarı mamul kalmadığı için Tesisin tüm maliyeti aynı zamanda ürettiğimiz mamullerin maliyetine eşit. Yani bunu hesapladığımızda yarı mamul üretim hesabından çıkışını yapıyor ve bunu mamul stoklarına aktarıyoruz. Bu arada işletme 500 adet mamul üretmiş. Yani bu 500 adet mamulün işletmeye maliyeti 127.000. Eğer işletmede yarı mamul kalsaydı üretim yerlerinin maliyetiyle mamul maliyetleri eşit olmazdı. İşletme bu satışa hazır mamullerin içerisinden bir kısmını satmak isteyecektir. Ki bu örnekte 400 tanesini satmış. Eğer 500 tane mamul bize 127.000 liraya mal olmuşsa satılan 400 tanesinin maliyeti ise 101.600 TL'dir. Bunu stok hesabından çıkarak 152 hesaptan çıkarak 620 satılan mal mamul maliyeti hesabına aktarıyoruz. Satışla ilgili işletme elbette satışların üstüne kar ekleyecektir. Bu örneğe göre işletme sattığı mamullerin üstüne %10 kar eklemiştir. Yani 101.600'ün üstüne %10 eklediğimizde 111.760 liraya satmış. Satarken KDV hesaplamış. Tabii fatura düzenleyeceği için işletme ve bunu müşterilerine yani alıcılarına 131.000 TL olarak yansıtmıştır. Tüm bunlardan sonra işletme artık kar zararını hesaplamak için üretim dışı maliyetler dediğimiz 760, 70, 80 gibi hesapları yine dönem sonu muhasebe işlemlerinden bildiğimiz dönem sonu yansıtma kayıtlarını kullanarak gelir tablosu yani sonuç hesaplarını aktarır. Böylelikle dönem sonunda altılı hesapları aktarılmamış olan herhangi bir maliyet kalmaz. Bunun ardından işletme artık kar zarar tablosunu yani gelir tablosunu düzenler. Bu örneğe göre işletmenin dönem sonunda 17.840 TL'lik bir zararı mevcuttur.